Selamünaleyküm dostlar. Kısa bir video olacak. Ee, yeni bir kodlama konusuyla karşınızdayım. Şu anda gördüğünüz ekranda görüyorsunuz aracın yakıt e, tüketimi ile alakalı veriler bulunuyor. Bu ekran otomatik olarak sıfırlada olduğu zaman bazı araçlarda her kontağı açtığınızda sıfırlanır. Yani arabayı kilitleyip gittiniz, geldiniz, tekrar çalıştırdınız, otomatik olarak sıfırlanır. Ee, B M W'lerde dört saatte bir eğer otomatik konumda seçiliyse sıfırlanır. Otomatik tik kapalıysa hiçbir zaman sıfırlanmaz. Siz bu otomatik tik açıkken kaç saatte bir sıfırlamasını istiyorsanız bunun saatini değiştirebilirsiniz. Bunun için kodlamayı size göstereceğim. altı V B dijital e, panolarda bu özellik e, şeyde çıkmıyor. E, yani kısa yolda çıkmıyor. Expert moduna girmeniz gerekiyor. Expert modunda bu özelliği nasıl yapabiliriz? Hemen göstereyim. Şurada B C yazıyor arkadaşlar. B C Auto Reset Zeit yazıyor. Almanca yani otomatik, yani otomatik resetleme zamanı diyor. Sizde B C iki yazabilir, B C yazabilir. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. Normalde dört Horse seçili, sıfır x sıfır dört değeri seçili burada. Burada Eigene Wert diyor, yani siz kendiniz yeni bir e, zamanlama oluşturacaksınız. Buna tıklamanız gerekiyor. Bunu ben kendim yaptım. Buna tıkladığınız zaman arkadaşlar şurada e, sıfır sıfır dört yaza-, yazacak. Siz bunu sıfır x sıfır sekiz yapacaksınız. Ben az önce yaptığım için böyle gözüküyor. Normalde siz yeni bir Wert yazdığınız zaman sıfır x sıfır dört yazar. Siz buna kaç saat istiyorsanız ona çevireceksiniz. Mesela sıfır x on, on saat, sıfır x on iki, on iki saat. Ben sıfır x sekiz yaptım. sekiz saat ayarladım bunu. Daha sonra speichern ediyorsunuz, yani kaydediyorsunuz. Ondan sonra şöyle geri geliyorsunuz arkadaşlar. Geri geliyorsunuz. Pardon. Şuradan Codieren tuşu var arkadaşlar. Buradan kodlamaya basıyorsunuz. Uyarıları dikkate alıyorsunuz. Şu anda arkadaşlar modülü kodluyor. Şu göstergeyi. Burada kodlama yaparken bütün değerler sıfırlanıyor. Haberiniz olsun. Yakıt tüketimi falan filan. Gittiğiniz yol. Bunların hepsi sıfırlanıyor. Şuradaki değerlerin hepsi siliniyor. Bilginiz olsun. Bak gördüğünüz gibi bütün değerler sıfırlandı. Şu anda bunu sekiz saate ayarlamış olduk. Normal şartlarda ben aracın dijital göstergesini değiştirmeden önce şurada bu değer otomatik olarak geliyordu. Expert moduna girmem gerekmiyordu arkadaşlar. Mesela şu kombi instrument bölümü arkadaşlar bir daha göstereyim. Tekrar geri çıkar, e, çıkayım. Şöyle kombi instrument menüsüne girdiğiniz zaman normalde altı V A göstergelerde burada kısa yol olarak gözüküyordu bu özellik. Fakat bu ekranda expert modunda gözükmeye başladı. Yani kullandığınız dijital ekrana da bağlı ya da ekran türüne de bağlı. Şimdi tekrar modüle bağlanıyor.
Evet, bağlanmak üzere kombi instrument bölümüne, yani gösterge paneline. Kafanız karışmasın. Bilgiler buraya geliyor. Ben de ilk başta acaba buradan mı kodlanıyor diye düşündüm. Fakat ölçümü dijital Taho'dan yapıyor. Yani gösterge panelinden yapıp buraya aktarıyor. O yüzden kodlama bu e, şeyde olacak. Modülde olacak. Şu anda girdik. Normal şartlarda benim eski ekranımda burada expert moduna girmeden önce burada o özellik çıkıyordu. Ee, İngilizce ya da Almanca olarak yazıyordu işte. Arabanın e, otomatik resetleme zamanı diye tıklıyordunuz. dört saat sekiz saat otomatik olarak seçiyordunuz. Bunda çıkmadığı için o şekilde yaptım. Bu da bilgi. Yani kaydedin, lazım olur. Sormak istediğiniz bir şey varsa bana sorabilirsiniz. Bu tip kodlama videolarıyla devam edeceğiz inşallah arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.